Para buldum.
Ne bakıyorsun lan? İşine gitsene oğlum.
Benim paramdı.
Lan yoksa çocuğun parasını mı çaldın sen, yürü.
Yok vallahi buldum.
Ya öyle kızacağına gel otur ha.
Para senin miydi lan?
Benimdi.
Lan sen kimsin?
Evin nerede lan senin?
Yoksa evden mi kaçtın lan?
Ulan kimin kimse yok mu senin?
Yok.
E kaç gündür sen buradasın?
Bir gün.
Vay, siftah yapmış ha.
Kalk lan hadi.
Ya hem çocuğu bıraksa yazık olur yalnız başına.
Para onun da simidi ısmarlasaymış.
Ya hem bu çocuğun yaşı da küçük ha.
Gel lan. Lan gel.